Yetti artık bu naz niyaz. Yakında gelin olacaksın. Aklını başına devşir kız.
Sana her zaman dua ettim baba. Bir gün bile karşı gelmedim. Ne olursun yüreğimdeki sevgiyi söküp atma.
Hmm, sevgi dediğin şu çulsuz Ömer mi? Kapımdaki köpek mi?
Parayla sevgi olur mu baba? Biz canımızı birbirimize adamışız.
Gitme şu gariplerin üstüne, gençliklerini haram etme. Baharlarını kışa çevirme.
Sus kadın! Şimdi yersin dayağı. Kızı da sen kışkırtıyorsun. Ben onun istikbalini hazırlıyorum. Şehirde saray gibi konaklarda oturacak. Köpek Ömer'i de silip atacak aklından.
Zeynep'i vermezler sana oğlum, vermezler! Boşuna yanıp tutuşma!
Baktığım, gördüğüm, nefes aldığım her yerde Zeynep'im var. Zeynep'ten ayrı yaşamam mümkün mü anam?
Şerif gaddardır, acımaz sana kardeş.
Kimseden korkmuyorum. Ona kulluk ediyorsam, zulmüne katlanıyorsam, sevdalımın uğrunadır.
Dur bakayım. İndir yükünü yere. Bana sadık mısın göreyim. Diz çök bakayım. Evet. Mıstık! Yakında kızımın düğünü var. Yediköy'ün Zeynep'ine şanlı bir düğün yapacağım. Damadıma beni mahcup etmeyin. Her yanı temizleyin, tamir edin. Tamam mı?
Emrin başım üstüne.
Getir şunu.
Söyle, sadık mısın bana? Her emrime kul musun?
Zulmetme oğluma, ayağını öpeyim! Kıyma yavruma, etme, eyleme!
Senin aramızda işin yok, çekil kadın!
Ana, ana kendini ortaya koyma! Acımı büyütme!
Seni de, ananı da hoş tutmamı istiyorsan, işte böyle olacaksın bana. Şimdi kalk ayağa!
Şevki Bey'in selamı var.
Aleykümselam, nasıl damadım, iyi mi?
Çok iyi. Ay sonunda gelecek. Zeynep Hanım'ın hediyelerini gönderdi. Bagajda. Size de bir mektup var.
E, bavulu içeri taşı.
Başka bir emriniz var mı?
E, selam söyle, gözlerinden öperim. Fazla bekletmesin bizi. Hepimiz beklemekteyiz.
Baş üstüne.
Aç bavulu. Bakayım bey damadım neler göndermiş. Zeynep! Zeynep! Aslan damadım şehirden hediyeler göndermiş sana. Şu mektubun da sonunu oku bakayım. İyice anlayamadım.
Evet muhterem Şerif Bey, size baba diyeceğim günü sabırsızlıkla bekliyorum.
Okusana kız!
Güzel kızınıza layık değil ama gönderdiğim bu hediyeleri lütfen kabul etsin. Kendisine burada bir köşk hazırlıyorum. Kızınız her şeye layıktır, hürmet eder, ellerinizden öperim.
Oo, kibar olduğu kadar eli de açık damadımın. He, ne de olsa zengin adam. Aç ve sefil bir köpek değil. Ha? Oo, şunlara bak ya. Ha? Kürkler. <laughs> Hele bakayım. Hmm, çok da yakıştı. Ha. Şallar. <laughs> Ha. Ha? Oo, altınlar. <laughs> Şşt! Şunu iki kat dola da Zeynep'in boynuna tak. Hadi durma.
Haddini bilsin köpek! Benim kızımla kendi arasındaki mesafeyi görsün!